Arzu Hanım'ın çay saati menüsünden muffin börek. dört adet yufka, üç yüz gram beyaz peynir, yarım demet maydanoz, bir su bardağı süt, bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu, beş yemek kaşığı sıvı yağ. Üzeri için çörek otu.
Peyniri getirdim.
Evet, çay saati ikramlarımız muffinli börekle devam ediyor.
Devam ediyor.
Acele bir işiniz mi var?
Var.
Kızlar çaya mı gelmek istiyor?
Yufkanız mı yırtık çıktı?
Aha da tarif. Aa, da o da güzelmiş.
Çünkü bazen yufkaları alıyoruz, yırtık çıkıyor, saramıyoruz ya da e, yani düzgün yufkayla yapacağım.
Peki. Doğru.
Mesela şimdi bu da yapışmış.
Evet.
Hiç dert etmeyin hanımlar.
Sen onu parçalayacaksın.
Parçalayın. Evet.
Ben de sosunu hazırlayacağım.
Birine mi kızdın? Parçala.
Aa.
Hatta daha küçük parçala.
<laughs> Yumurta var mı sosunda? Ne var?
Var. Bir tane yumurta var. Kabartma tozu var.
Kabartma tozu var sosunda.
Evet.
Mesela o dedim ya, su böreğine benzeyecek. Kabartma tozu en önemli sebebi. Bir paket mi?
Aynen. Bir paket. Bu kadar sosa bir paket.
Yağ.
Kabartma beş altı yemek kaşığı da sıvı yağ.
Aslında şu an bu yaptığımız sos bence böyle hemen hemen her börekte yapılabilir.
Sunumu da kolay.
Benim böyle hazır yufkayla yaptığım buruşturup bir böreğim var.
Tabii.
Onun üstüne hemen hemen benzer bir sos yapıyorum. Kabartma tozu çok farklı bunda mesela. Sosumuz hazır.
Hı hı. Peyniri de ezelim.
Niye peynir elleyemiyorsun? Pe- ben peynir elleyemem dedi.
Ben hiç, evet.
Çok ilginç.
Hiç peynir yemem çünkü.
Aa, e ne yapıyorsun?
Evet.
Yoğurt falan?
Yoğurt çok yerim.
İyi. Herhalde çok yağlı bir peynir olmamalı.
Olmasın, akmasın çünkü.
Evet.
Ee, benim kızım patatesli kıymalıyı daha çok sever.
O da enteresan olabilir.
Hı hı.
İstersen yer değişelim.
Yani o da yakışır. Olur.
Sen yaptıklarınla başla.
Şimdi biz biraz yerleştirelim. Nursel'cim mesela bir tutam bu parça yufkalardan aldım. Şöyle muffin kalıbına bastırarak yerleştirdim. Azıcık da böyle ortasını çukurlaştırmaya çalıştım. Altını döşemiş olduk.
Yani evde ne bileyim hazır kağıt kalıplar var mesela.
O da olur.
Çok ucuza satılıyor. Onlardan alabilirsiniz.
Tabii, hatta o zaman bulaşık derdi de olmaz.
<laughs> Mesela evet. Senin eşin ne iş yapıyor?
Benim eşim e, turizmle uğraşıyor.
Nasıl uğraşıyor? Geziyor mu?
E, yok, otel işletmeciliği yapıyor.
Hmm.
Aslında o da e, aynı okuldan mezunuz. Biz, o da mesleğini yapmadı.
O da mı mühendis aslında?
O da mühendis. Şimdi kızım da mühendis. O da endüstri mühendisliğini kazandı.
Ya. E o da yapmazsa çok ironik olacak yani.
Yok, o yapacak, o yapacak Allah'ın izniyle.
<laughs>
Zaten bir dönem yaptım, yapmayı denedim.
Evet.
Ama çok e, şansıma çok mesaili bir işti. Yani ev çok ihmal oluyordu. Ben de evi, çocuğumu seçtim.
İyi yapmışsın.
Gösterelim üst, içini nasıl koyduğumuzu.
Hı hı.
Şöyle bu kadar. Şöyle itinayla elleyerek.
Az önce söyledin zaten, ister peynirli, patatesli, kıymalı, nasıl artık yaratıcılığınızı konuşturun.
Aynen.
Bu sos yakışıyor mu ona bu durumda?
Yani evde ne seviliyorsa, evet. Ya hiç fark etmiyor iç malzemesi için.
Hmm, peki. Peynirin üstüne yine yufkayı yığdın.
Yığdık. Şöyle kırpık kırpık olması da güzel olacak.
Güzel, evet.
Kızarınca bunlar güzel bir görüntü verecek. Şimdi iki kaşık kadar koy Nursel'cim.
Aralarına yedire yedire.
Hı hı. Hatta bunu biraz önceden yapıp hani iç malzemesini iyice çekene kadar bekletirsek de daha güzel olur. Daha içine çeker.
Şu an yaptığımız gibi mi? Hani sosunu
Evet, bunun sosunu döküp tepside biraz bekletelim.
güzel.
Bir de e, kısık e, yüz altmış derecede pişirelim ki içi de pişsin. Kalın bir börek ya. O yüzden içi de pişsin diye yüz altmış derecede pişirelim.
Anladım. Sosunu ne kadar koymak lazım?
Ha, yeter.
İyice ıslandığını düşündüğümüz...
Yani iki dolu yemek kaşığı yeter.
Tamam.
Her biri için.
Peki. Çok gibi geldi bana iki yemek kaşığı.
Ama biraz katlı ya.
Evet. Bir de hani dedim ya, su böreğine benziyor içi.
Hı hı. Islansın biraz.
Dışarıdan çıtır gözükecek ama içi e, kabartma tozunun verdiği etkiyle kabaracak. Hem de çiğ kalmayacak ama ıslak da olacak.
Kabaracak.
Bak sen ne kadar mucizevi bir börek.
Küçücük fıçıcık ama.
İlginç bir börek ya gerçekten. <laughs> Nereden buldun bunu?
Ya aslında bazılarını e, nette çok şey yapıyorum. Geziniyorum değişik fikirler için, değişik sunumlar için. Bunu nereden bulduğumu tam hatırlamıyorum. Ama e, çok şey gelmişti. Dediğim gibi demin tek kişilik sunumları seviyorum. Özellikle kalabalık misafirlerde.
Ben de evet. Çok zor geliyor bana o kesmeli biçmeli şeyler.
Bir de sıcakken kesilmiyor, börekler dağılıyor.
Evet, dağılıyor, ziyan oluyor <laughs> falan böyle.
Oluyor. O yüzden bu... Ay, çörek otu da koyalım mı? Biraz güzel gözüksün.
Bana çörek otu de.
Bir de ısıttıkça da güzelleşiyor. Diyelim kaldı ertesi güne. Fırında tekrar ısıtın. Tekrar e, ilk pişmiş gibi oluyor.
Daha mı yani yumuşak oluyor herhalde biraz daha.
Biraz daha yumuşuyor tabii.
Evet. Hadi muffinlerini at bakalım.
Haydi bakalım.
<laughs> Çok tatlı. Ve bayağı bol çıktı bu arada.
Evet, bereketli.
Kaç sever?
E, valla bu yüz, yüz altmışta yapalım ki yavaş pişsin, içi de pişsin.
Tamam.